Lara, neden seviniyorsun? Söyle bakayım bir daha.
Evet.
Oyun parkına mı? Evet. Arkadaşlar, biz şimdi oyun parkına geldik. Giriş yapacağız şimdi. Hadi giriş yapalım bakalım. Lara babasıyla gidiyor. Giriş yapıyoruz. Hazır mısın? Lara'cığım, nereye geldin? Oyun parkına mı? Hazır mısın oyun parkına girmeye? Hadi bakalım. Lara'cığım, hadi bakalım hangisini istiyorsun? Tamam anneciğim, hangisini istiyorsan çıkabilirsin. Bekliyorum seni. Hadi kay bakalım. Hazır mısın? Oley! <laughs> Lara, sevdin mi? Güzel mi? Yavaş anneciğim. Seni bekliyorum. <laughs> Eğlenceli mi? Lara bak, burada da var. Lara bak, burada da kaykaylar var. Onlara da git istersen. Bir sürü şeyler var bak. Hepsine gidelim. <laughs> Güzel mi?
Gel bakalım, bekliyorum. Gel. Yarış mı yapacaksın ablayla? Tamam. Lara top havuzuna düşecek şimdi. Hadi bakalım başla. Huu!
Doğayı da çeker
Lara geliyor musun? Uhu! <laughs> Lara çok sevdi arkadaşlar. Anneciğim istediklerine gidebilirsin. Hepsine bak. Bakalım başka neler varmış. Lara bu ne acaba? Ben elinden tutayım mı? Düşmesin. Bu ne? Oo. Evet oradan dümdüz git bakalım. Neler varmış? Buradayım, gel bak. Buradayım Lara'cığım. Seni bekliyorum. Annem gel, dümdüz gel. Bak elimi vuruyorum, gel buraya. Gel fıstık. Yeşilin içine gir. Anneciğim hadi gel. Arkadaşlar Lara ile şimdi bu karanlık bölüme geldik. Geç bakalım Lara. Yürü anneciğim. Yürü bakalım.
Sen benim elimden tut.
Tamam sen yürü hadi güzelim. Karanlık bölümden geçtik. Uhu. Başardık mı? Bekle bakalım.
Ne var?
Oo, ne varmış burada? Gizli alan mı? Aa, aşağıya geri indik. Başka bir çıkışıymış bu değil mi? Wow. Bir de diğer kırmızıdan geçelim. Gel bakalım orada ne varmış. Gel anneciğim. Hadi çık bakalım, kırmızıdan geçelim şimdi de. Orada ne varmış acaba kırmızıda?
Gir bakalım anneciğim, kafana dikkat et. Uhu. Arkadaşlar burada da gizli çıkış varmış. Kaykaylara çıktık. Wow. Beraber kayalım mı?
Evet.
Tamam, geliyorum. Ama ben buraya sığmayabilirim.
Bir, iki, üç.
Sen kay, ben de merdivenlerden kayayım. Kay bakalım. Oho! <laughs> Geliyorum ben de senin yanına. Ben de bu çıkıştan Lara'nın yanına gideyim. Lara, şimdi nereye geldin? Hadi zıpla bakalım. Güzel mi anneciğim? Arkadaşlar biz oyun parkını da böyle çok sevdik. Bakın böyle kocaman oyun parkı. Bakalım Lara şimdi nereye gidiyor? Lara uçtu. Hadi gel bakalım. Oo, oley. Atla anne. Vay. Topların içinde yüzüyor Lara. Lara, bize dans şovu mu yapacaksın? Hadi yap bakalım dansını.